Merhaba arkadaşlar, bugün ekmek almaya gidiyoruz.
Sabah
Ekmek, ekmek. Arkadan gidiyorlar. O Furkan geliyor. Ha, döndü.
sabah akşam yenen ekmek.
Şu da yarı ekmek, yarı erkek, yarı kadın. Evet, yerden taş aldı.
Aha taş.
Kaçın! Kaçın! Ha, kaç! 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 Böyle bir şey yok. Taş attı. Taş attı. O tıra bakın. Yok. Tır değil o.
Kamyon.
Arkadaşlar taşlara maruz kaldık.
Kafaya gelmedi.
Aynen. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum böyle. Seviyorum. Seviyorum. Oh, mavi pantolon. Yamaç. O yamaç. O yamaç yamaç. Öyle yama yok. Ya nereye gider? Öyle yamaç yok. Tüm ekmekler yumuşakça oradadır o. Süper şarkı yaptım. Dinleyin ve beğenin.
Evet.
Ben bir proyum pro.
Selamünaleyküm.
Apa abi ne yapıyorsun? Şunu ileri
Ekmek alayım.
koyamadım.
Zayıflamadım ya, daha yeni hamsi yedim.
Evet. Evet. Mahmut kaçıyor, şuna bak. Bak sallıyor gidiyor. Aa, düşüyordum. Evet Furkan. Furkan. Furki. Şimdi yamaç ekmek fırına gidiyoruz. Bakın. Fenomen olun yamaç. Yamaç fenomen olun, beni alkışla. Aa, beni alkışla dedi. Ben alkışlarım böyle çok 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 çok. Nasıl alkışlarım ama fake alkışlar. Fake. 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 Fake.
Çak çak çak. Ne güzel alkışlarım.
Evet, yamaçtayız şu an. Şu an.
Tamam.
2 dakika 2 saniye olmuş.
Altı ekmek.
Size kadayıfları göstereyim.
Kadayıf.
Canınız çekmez ama. Kadayıf. Böyle bak bak ekmek. Ekmek. Ah bu. O mantı. Mantı mantı. Oh ah. Oh. Lipton ice'tiler falan. Oh katmer. Sizin burada lavaş diyorlar ama. Biz katmer diyoruz çünkü biz tokat tokat. Hayırlı işler abla, ver bakayım bir tanesi.
Ha.
Ver bakayım. Ver bakayım.
Sen o kadar erkek misin?
Ver bak. Gerizekalı, ver onu bana.
Sen o kadar erkek misin?
Salak. Oh. Salak. Sen ya oğlum ver şunu hadi.
Sen o kadar erkek misin?
Ya hadi evet. Evet erkeğim. Ben erkeğim.
Tamam, 3 tane olanı vereyim sana.
Oh.
Sen
Arkadaşlar bunu mu? Hangisi bunu mu? Evet arkadaşlar.
ikisi de aynı zaten.
Yamaç ekmek fırın. Dur. Evet.
Oh, çok güzel kokuyor taze taze.
Yamaç. Yamaç. Şimdi dersiniz ki gerizekalı salak Yamaç'ın reklamını yapıyor. Ama biz öyle değiliz. Tabii. Şimdi gidiyoruz. Böyle kahvenin önünden geçiyoruz. Bakın.
Çitlik var. O adamlar bakıyor bu salak ne diyor. Ne yapıyor? Ben video çekiyorum. Biz YouTubers. YouTuber. O YouTuber değiliz.
YouTuber ne lan? YouTuber ne?
YouTuber.
YouTube.
YouTuber.
YouTube.
Ya YouTuber'ın ne demek olduğunu bilmiyor salak. Salak. Bakın ekmek.
Tamam işte YouTube'da mı?
O da taşıyor. O da taşıyor. Göster. Göster ekmeği taşıyor. Evet. O da taşıyor.
Ekmeği dans ettirebilirim.
Selamun aleyküm. Yok. Tanıdığımız adam.
Bir mahalleyi tanıyorum.
Oh. Bir tane karı. Şaka yaptım değil.
Okul taşıtının altında.
Tipsiz ya. Böyle bir tipsiz bayan olur mu? Ya Rabbim delireceğim. <laughs>
Ya Rabbim, kalpten gidiyorum ya Rabbim.
Evet. Evet.
Ya Rabbim.
Evet, bana abone olmayı unutmayın. Abone. Abone. Abone ol. Sıtkı yok ama sesi burada. Sıtkı. Sıtkı ve Sıtkı'yı.
Sıtkı evden bize bağırıyor.
Bau. Sıtkı evden bize bağırıyor evet. Mahmut. Mahmut.
Ne oldu Sıtkı?
Mahmut. Mahmut.
Ne oldu Sıtkı?
Mahmut abi.
Ne oldu?
Mahmut abi.
Efendim.
Mahmut abiciğim.
Her an köpek kovalayabilir ondan.
Arkadaşlar geçen gün 3 tane köpek çektim. Hepsi fenomen oldu. Fenomen.
Fenomen.
Beğenirsiniz fenomen olacak. Fenomen olacak. Sıtkı bile dedi. Fenomen.
Sıtkı bile fenomen.
Oo bak burada da bir köpek var.
Sıtkı da
Köpek. Köpek fenomen oldu.
Sıtkı da fenomen.
Oh. Oh gel. Merve burada Merve. Oh Sıtkı nereden tanıyorsun Merve? Merve burada ben tanırım. Sen nereden tanıyorsun Merve'yi? Merve. Hep izlerim onun yemeklerini böyle. Acıkırım böyle. Acıkır, acıkır.
Kek yapar. Kek.
Kek yapar, kek yapar. Sütlü kahve yapar. Ben hepsini oh, içerim. Böyle yerim. Oh. Oh, acıktım şimdi. Ama demin yemek yemiştim. Ha. Şimdi Merve'ye bir şey soracağım.
Sıtkı senin acıkman normal senin çünkü bir ayısın.
Merve bir şey.
Bana ayı dedi.
Bana ayı dedi.
Bana ayı diyen herkes ölecek.
Ben ayı, ben ayı değilim. Ben boz ayıyım. Ben sadece ayı değilim. <laughs>
Bana.
Merve geldim, hadi bana sütlü kahve yap. Bana sütlü kahve sözü var. Bana sütlü kahve. Sütlü kahve sözü var. Bana sütlü kahve yapacak. Sana değil bana. Bana hayır bana. Sana değil bana. Bana. Sana değil.
Bana.
Sana değil bana. Bana. Sana değil. Sana değil.
Efendim?
Sana değil bana.
Ha?
Söyle bakalım.
Oy.
Sıtkı sen sus. Ne?
Ekmek ekmek.
Ekmek evet burada.
2 lira da bana alaydınız diyor.
Para ver. Oh.
Gideriz de şimdi değil abla. Bir dahakine.
Saat 8'den sonra gideriz.
Bir dahakine gideriz abla. Bir dahakine. Oh, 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 oh.
Saat 8'den sonra gideriz. Aa, bisiklet kayalım.
Şimdi bak, şimdi bak, şimdi bak. Merve! Merve! Sıtkı sus! Merve! Sıtkı susar mısın? Merve bana sütlü kahve yok. Sıtkı sus! Merve bana yap. Hayır bana.
Aa,
Bana! Sıtkı'yı tanıyor musun? Tanıyor musun sen? Hayır Zeynep'e dedim ben. Ha, her şey üstüne alınıyor. Merve acıktım ben acıktım. O Sıtkı sus. Merve acıktım. Oh, oh, ben de acıktım. Oh, oh. Abone, abone, aboneler.
Abone olmayı
3 tane. Merve bekle orada, sana bir soru soracağım. Evet ben de.
Sıtkı sen ne soracak?
Sıtkı sen de soracaksın. Hadi söyle. Kendi kendine konuşuyor gerizekalı. Sıtkı ben Sıtkı. Sıtkı.
Evet, Türk bayraklarını da göster.
Sıtkı. Evet bizim ev. Bizim evi şimdi göstermeyeceğiz.
Şey.
Belki gelen falan olur. Ha, ben YouTuber. Sıtkı sen YouTuber değilsin, ben YouTuber'ım.
Arkadaşlar bizim evin yerini söyleyeyim.
Ben YouTuber.
Bizim evin yerini söyleyeyim. Murat Çeşme Mahallesi Öztürk Sokak No 19 Daire 4
Aa, Büyükçekmece'de.
İstanbul Büyükçekmece. Mimaroba'ya da bağlıyız.
Evet bağlı, bağlı. Sıtkı sensiz.
Oha kedi.
O mamayı yemiştir gerizekalı kedi. Bizim köpeklerin mamasını içine kedi giriyor, yiyor. Hayır ben giriyorum diyorum. Sıtkı sen ayısın, köpek maması yiyemezsin. Aa, hayır kedi niye yiyor? Kedi yer çünkü o kedi köpek cinsinden biri. Biri biri biri. Biri biri. Baro baro baro. Biri biri biri. Baro biri baro biri. Şimdi terliklerimizi çıkartıyoruz. Sen çıkartmıyorsun, ben çıkartıyorum. Gerizekalı. Evet. Şimdi biraz sonra ışık gelecek. Beni göreceksiniz. Aa, sen burada değilsin salak. Sus.
Evet yanıyor Sıtkı.
Evet. Evet geldim. Geldim geldim geldim. Ben geldim artık.
Ya söylüyorsun.
Ben geldim. Şimdi kapıyı çaldım. Kapıyı çaldım. Şimdi açan kim? Açana söyle. Hey Esra abla. Oh, tut bakalım. Sana verdim.
Ben tabletimi almadım.
Sana ekmeği verdim ona.
Bekle.
Ona iyi bak. Sana ekmeği verdim, ona iyi bakacaksın. Sana ne Sıtkı, sana ne? Ona iyi bak. Mahmut. Merve gel.
Neyse arkadaşlar. Merhaba. Sana video bitti, ne merhabası. Olsun merhaba. Tamam Sıtkı'yı tanıdınız artık. Artık Sıtkı benim ayı. Hayır, sen ayı değilsin. Evet, bana hakaret yaptılar. Ben ayı değilim. Bana hakaret ettiler. Ben ayı değilim. Ben bozayıyım. Ben ayı değilim. Bunu size söyledim. Kaç kere. Oh. Tamam bozayı, gel buraya. Oh, seni seviyorum bozayı.
Ve arkadaşlar GTA 5 Çıplaklar kampı yazarak çıplaklar kampını görebilirsiniz.
Arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Bence hakaret etmişler.
Görüşürüz.
Çıplak değil adamlar, kilotla geziyorlar.
Evet, kilotla geziyorlar, çıplak değil. Sen nereden gördün Sıtkı? Sana ne, ben görürüm her şeyi, görürüm ben salak. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Kanka.
Sıtkı süper bir görüşme. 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 Görüşürüz. Bay bay. Beğen tuşuna basarak beğenebilirsiniz. Beğenmeme tuşuna basarak beğenmemeyebilirsiniz. Abone ol butonuna basarak da
Abone olabilirsiniz.
Güle güle. Sıtkı da güle güle diyor.
Evet.
Hadi bay bay.